Doğrudur. Kapının açılması gerçekten güzel oldu. Gidiş gelişler buradan daha rahat olur. Daha önce uçağı kullanmak zorundaydın. Uçakla da aşırı bir masraf vardı. Kapının açılması hepimiz için çok güzel olmuştur.
İran'dan nereden geliyorsunuz? Nereye gideceksiniz?
İskenderun.
Hatay İskenderun.
Hatay İskenderun.
Herhangi bir şikayetiniz, bir sıkıntınız var mı?
Burada mı?
Covid için soruyoruz.
Yok.
Herhangi bir şikayetiniz, bir şeyiniz yok. Şuraya imzanızı
Tabii ki Esendere Kapısı Güneydoğu'nun bel kemiğidir. Bu kapı açılırsa hepimiz için önemlidir yani. Tüm vatandaşlar için, değil bir kişi için. Hepsiler için önemlidir. Bu pandemi nedeniyle de millet biliyorsun, tüm millet mağdur olmuş. Yani o nedenle açılsa hepimiz için iyi olur. Gençler zaten biliyorsun Güneydoğu'nun gençleri bu kapının sayesinde ekmek yiyor. Bu da olmasa hem vatandaşlar hem gençler hem köylüler bu kapıda ekmek yiyor.
İnşallah daha iyi. Yani bu açıldığından beri şimdi 2-3 gün evvel açıldı. Millet gelip gidiyor, bir ekmek kazanıyor. Yani buradan açılmasa bu kapı bura olmuş. Tabii emeği geçen herkese yani teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kapıyı açan herkes için. Yani onlara da teşekkür ederiz. Açılsa yani devamlı, yani böyle kapalı olmasa, açılsa daha iyidir bizim için, hepsiler için. İnşallah böyle kalır yani, inşallah yani bu kapı uzun ömürlü olur. Devamlı açılır. Millet de gelip gider.
37 Adana, Adana 479 480.
İnşallah önce diyelim bu hastalık tüm alemi üzerinde bir hasta bizim üzerinde, milletimize üzerinde Allah def etsin. Hepimizin sağlığını Allah sağlık versin. Tabii bu açınlığa biz de sevindik. Bu sevinimiz içi öyleydir. Millet gelip kendine geçimi sağlıyor. Çok fakir fukara girdi. Fakat bizim devlete bir ricamız var. Fakir fukara bir de destek olsun. Fakat sıkı tutmasın. Yani bazen bir kilo şeker getir, bir kilo çay getir. Bazen çok sıkıntıda oluyor. Eğer onun imkanı verirse de çok memnun oluruz. Çünkü bu millet fakirdir. Geçimi yoktur, hiçbir şeysi yoktur. Hani millet mecbur gelip gidiyor. Fakat bir de bu fazla masraf oluyor. Şu da eğer biraz müsaade etse çok iyi olur. Biz de memnun olduk. Bu kapıyı açıldığı için kim bunu imkan vermişse ta Cumhurbaşkanı, ta bu yetkililere hepsine de teşekkür ederim. Çok güzel bir şey yaptılar. Biz de memnun olduk. Allah ona razı olsun.
Kapı açıldı şükür. Millet gelip gidiyor. Sevinçliyiz. Bir daha umarız bu kapı kapanmasın. Bizim ekmeğimiz yeri burası. Arabalarımızın vergileri ödeyemiyoruz.
Bu gümrükten dolayı, kapanma dolayı. Biz sevinçliyiz. Yani umarım bir daha bu gümrük kapanmasın yani. Şu anda bizim bu daha önceki gümrük açıldığında biz 50 TL şey harç pulu yatırıyorduk. Zorla o parayı çıkartıyoruz. Şu anda test parası çıkmış. Biz ödeyemiyoruz. Bunun kalkmasını istiyoruz bir vatandaş olarak. Yani çok zordur. Yani fakirler burada çok var. Gidemiyorlar yani bu test dolayında. Yani bunun kalkması iyi bir şey yani.
Barış.